Ah, ayarlamaları yapıyorum Suraj. Kendimi çok iyi hissediyorum. Her şey düşündüğümüz gibi oldu. Annemle babam çok mutlular.
Evet, haklısın Sandiya. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle olacağına inancım tamdı. Ne olursa olsun. Sen dilersin de onun olmaması nasıl mümkün olabilir? Söyle bakalım.
Ben başka bir şey daha düşündüm. Yarın Diwali ve özel bir şey yapacağım Suraj.
Ev işlerini yapmak için yeni bir iddiaya mı gireceksin yoksa? Öyle mi yapacaksın Sandiya?
Hayır, öyle bir şey değil. Lalima'nın işini halledeceğim.
Ne ben anlayamadım.
Suraj, yarın açıklayacağım. Yarını bekle ve gör. Diwali ışıklarının parlaklığı Lalima'nın hayatını aydınlatacak.
Evet, bugün neden özel biliyor musun?
Vay canına.
Evet.
Rangoli desenleri yapıyorsunuz. Biliyor musun? Ben de rangoli deseni yapmayı çok severim. İzin verirseniz ben de yapayım.
Hayır Bayan Lalima.
Bayan Lalima, hepimiz buradayız. Siz rahat oturun, her şeyi biz yapacağız.
Evet ama...
Lalima, ellerini neden kirletesin ki? Gidip rahatına bak hadi.
Lütfen gidin.
Tamam.
Tanrı'ya şükür.
En sevdiğim şeyleri almayı yine unuttun. Kesin senin yüzünden uygun bir şey bulamayacağım. Güzel bir şeyler bulmakta ne kadar zorlandığımı biliyor musun sen? Bunları birbirine uydurmak çok zor. Üzerindekileri birbirine uydurman gerekiyor. Bazen bindi ya da bilezik. Anlıyorsun öyle değil mi?
Mina, kes sesini. Hep böyle şeyler için endişelenip duruyorsun. Esas erkekler için uyumlu giymek ne kadar zor sen biliyor musun? Haberin var mı bundan senin? Söyle bakayım.
Size yardım edeyim mi?
Hayır Bayan Lalima. Yok yok.
Hayır hayır, gerek yok. Çok çalıştığım için Bayan Lalima kendini kötü hissetti. Ben burada bütün ağır işleri yaparken sen hiçbir şey beceremiyorsun. Şu halime baksana, görmüyor musun?
Tamam sus, ver şunu ben tutayım ver.
Hayır, hayır Lalima, sen tut lütfen.
Ver bana.
Yo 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 yo. Ne diyorsun sen Mina? Bayan Lalima, sizin yardımınıza bizim ihtiyacımız yok ki. Annem zaten şurada. Siz bence ona yardım edin. Biz bunu hallederiz, değil mi Mina?
Evet, biz hallederiz.
Evet.
Peki.
Ey yüce Tanrım, ah Tanrım, ah.
Hey Santos.
Bayım, bu daha ne kadar sürecek ha? Hızlanın biraz hadi.
Söylesene, bu akşam kaç kişi gelecek?
Ağzında bakla ıslanmıyor ki senin.
Bayan Santos?
Çay falan hazırlayamam.
Evet, lütfen çay yap.
Çay hazırlamamı istiyor.
Bay Rati, ben çayınızı yaparım.
Hayır canım, çayımı karımın hazırlamasını istiyorum. Sen dinlen bakalım. Dinlenmeye ihtiyacım var. Hadi git.
Hey Suraj.
Hey, koşmayın. Koşmayın.
Bunu yalnız yapamazsın. Ben yardım edeyim.
Hayır hayır, hiç sorun değil Lalima. Ne yapabilirsin? Sen dinlen. Yani ben yaparım.
Lalima? İşte kızım. Bayram için bu sarıyı giy, ha? Bunu senin için getirdim. Sarının rengi sende çok güzel duracak kızım, tamam mı?
Ama ben...
Anne, işte bu sarıya uygun aksesuarlar.
Evet.
Lalima al. Bunlar aksesuarların. Sarı ile birlikte bunları tak.
Evet ama tüm bunlar...
Suraj, tatlı kutularını hazırlamamız gerekiyordu. Yardım et hadi. Çabuk gel.
Peki peki, geliyorum hemen.
Anneciğim sen de öyle.
Tamam tamam, geliyorum. O evet, evet.
Santos!
Çay yapmam gerek. Oh tanrım, sen bana yardım et.
Lalima, işte. Bu oje sarine uyacak. Sürmeyi unutma, tamam mı?
Ama...
Acele edin hadi, acele. Bu kadar yavaş çalışırsanız işler zamanında yetişmez.
Lokeş?
Aa, evet abla. Affedersiniz. Dükkanda yapılacak çok iş var abla. Ben gideyim. Sonra görüşürüz.
Lokeş?
Siparişleri göndermeliyim.
Ama bu evde ne oluyor böyle? Kimse hiçbir şey yapmama izin vermiyor. Rahatlamamı ve güzel giyinmemi istiyorlar. Süslenmemi söylüyorlar. Bu akşama ne özelliği var bu kadar?
Bugün bu kızın benim için verdiği bütün sınavlar sona erecek. Bana bakmaya devam mı edeceksiniz ha? Bütün gün çay isteyip durdular zaten. Sanki akıllarında başka bir şey yok.
Bak Sandiya, benden sana bir hediye.
Bunu yalnızca zincir bir kemer olarak değil, seni sevgiyle sarmalayan kollarım olarak kabul etmelisin Sandiya.
Bu çok güzel Suraj. Bu kadar romantik davranırsan seni nasıl bırakabilirim? İşim var.
Ne acelem var Sandiya? Sevgili Sandiya. Bir dakika. Değerli vaktinden yalnızca bir dakika çalabilir miyim? Gel ve otur. Hadi. Hadi.
Suraj, evliliğimizin ilk gününden bugüne kadar bütün anılarımız bu albümde. Gerçekten çok güzel.
Sana bir şey göstermek istiyorum. Bununla birlikte sana bir şey de hatırlatmak istiyorum. Sandiya, bu Diwali'den itibaren bunlara aramızdaki bağa dair yeni hatıralar eklemek isterim. İleride çocuklarımız ve hatta onların çocukları Suraj ve Sandiya'nın büyük sevgisinin hikayesini görüp hatırlayacaklar. Bu öyle bir hikaye ki daha önce böylesi yaşanmamış. Tamamen benzersiz bir şey. Buradan itibaren hatıralarımızı süsleyecek. Sonsuza dek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.